Evet, şimdi geldik elektromanyetik dalgaların özelliklerine. Şurada da başlığı yanlış yapmışım ya. Dalgarın demişim. Dalgaların olacak. Oluyor ya böyle işte tek başımıza hazırladığımız için oluyor arada, kusura bakmam. Doppler'i anladın, sakın. Sakın bak o soruyu kaçırma. Vallahi sorarlar yaklaştıkça kaynak frekans ne oluyor diye, artar demeyin yani, sürekli artar falan, sabit süratle dikkat edin. Yani çok canım acır yani, çok üzülürüm. Şimdi burası kolay. Çok fazla deli deşet bir ayrıntı yapmayacağım. Genellikle sözel sorular oluyor. Bir olaya bir bakacağız nedir ne değildir diye. Tamam. Şimdi ne demiş? Elektromanyetik dalgaların özellikleri. Elektromanyetik dalgalar bu önemlidir. Yüklü bir parçacığın ivmeli hareketi sonucu oluşuyor. Bu önemlidir. İvmeli bir hareket olacak. Elektromanyetik ismi dalgaların elektrik alan ve manyetik alan birleşiminden oluşmasına ileri geliyor. E çok ma- mantıklı. Elektromanyetik diyor. Ha, bir elektrik alanla bir manyetik alanın birleşiminden oluşuyor. Yüklü bir parçacığın ivmeli hareketi sonucu oluşuyorlar. Burada da onu söylemişiz. Yüklü bir parçacığın ivmeli hareketi sonucu oluşuyor. Hocam nedir bu yüklü parçacıklar dersen proton mesela. Mesela elektronları. Bunların bir ivmeli hareket yapması lazım. Mesela gitgide hızlanması veya gitgide yavaşlaması. Bir ivme lazım. Gidip de düzgün doğrusal hareket yapan bir proton elektromanyetik dalga yaymaz. Dikkat edin. Düzgün doğrusal hareket sabit hızlı harekettir. Sabit hız varsa ivme sıfırdır. İvme yoktur. Tamam mı? Buralar önemli bak. Bunlar hep test sınavlarına gelir. Şimdi elektrik alan ve manyetik alan vektörleri birbirine diktir. Bunu bilsen iyi olur ama gösteriminde zaten anlayacağız. Ayrıca elektromanyetik dalgalar birbirine dik açılarda aynı frekanstaki elektrik ve manyetik alanın oluşturduğu ve bu iki, bu iki alanın oluşturduğu düzleme dik doğrultuda yayılan dalgalardır. Şimdi çok anlayamayabilirsin. Bilirsin. Şöyle bahsedeyim. Bak şurada elektrik alanı şöyle göstermiş ya. Bak görüyor musun? Çizmeye çalışıyorum. Bir de şu kırmızıyla çizilen manyetik alan var. Bunlar aynı frekansta. Aynı anda olan şeyler. Ve bunların işte bunlar birbirine dik olduğu için bu y ekseninde bir elektrik alan vermiş. Z ekseninde bir manyetik alan vermiş. Şimdi bunlar dikse geriye x kalır. X de bu elektromanyetik dalgaların yayılma, ilerleme doğrultusu oluyor. Bunun bir gösterimi var. Çok basit, anlayacaksın şimdi. Şimdi gösterim şu. Baş parmağınız elektrik alan yönünü, dört parmağınız da manyetik alan yönünü gösterecek. Şimdi ben böyle koydum diyelim. Şöyle. Elektrik alan yönü, manyetik alan yönü. Bak şura dik. Şimdi burayı kullandım. Manyetik. Burayı da kullandım. E ne kaldı? Bura kaldı. Hani ya bura ya buraya, ya ekranın içine doğru ya da ekranın dışına. Avuç şimdi nereye gösteriyor şu an? Ekranın içini doğru gösteriyor. Sen de böyle bilgisayarına karşı tutarsan öyle görmen lazım. Bu da elektromanyetik alanın yayılma, ilerleme doğrultusu oluyor. Hızını göz soracaklar sana. Ya da bunu verecek, bunu verecek, bunu soracak. Tamam mı? Bunları biz manyetik alanda da biraz yapmıştık. Bak zaten şu arkadaş X doğrultusunu alıyor. Şu arkadaş atıyorum Y doğrultusunu alıyor. E geriye ne kaldı? Z. Z ekseninde çıkacak. Avuç içinde Ekranı gösterdiği için ekrana doğru olacak. Sorularda daha iyi anlayacaksın ama bu gösterimi iyi bul. Başka kitaplarda, başka gösterimlerde yapmış olabilirler. Şöyle bir şey falan vardı böyle. Bu kişiden kişiye değişir ama bu yöntem iyidir. Elektrik alan, manyetik alan, ilerleme doğrultusu. Burada da onu söyledik. İşte bak sana bunları soracaklar. Burada gösterdim. Aklında olsun. Sana bunları soracaklar işte. Sınavda da sorar, test kitapları da sorar, sorar. Dalgalar konusundan hatırlarsın. İlk başında E harfinden hatırla demiştim. Enine dalgalardır. Çok önemlidir. Işık hızıyla yayılırlar. Peki bu elektromanyetik dalga diyoruz hocam, onlar ne? Birazdan sağ sütunda geleceğim. Enerji taşırlar. Yayılmak için maddesel ortama ihtiyaç duymazlar. Yani boşlukta yayılabilirler. Uzayda yayılabiliyorlar. Yani illa maddesel bir ortama ihtiyaç duymuyorlar. Mekanik bir dalga değiller. Ses gibi değiller yani. Elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. Bak, yüklü parçacıkların ivmeli hareketi sonucu oluşuyorlar ama hani yüklü olduklarını falan düşünme. Elektrik ve manyetik alanda sapmıyorlarsa yüksüzdürler. Bu çok önemlidir. Yüksüzdür. Yüklü parçacıkların ivmeli hareketi sorunu sonu e, ivmeli hareketi sonucu oluşuyorlar ama yüksüzdürler. Elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. Çok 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 önemli bura. Yansıma, kırılma, girişim olaylarını gerçekleştirirler. Işık gibi düşün. Elektromanyetik dalgaların enerjileri frekanslarıyla doğru orantılıdır. Tamam, bunlara şimdi geleceğim bak. Şimdi bak, elektromanyetik tayf dediğimiz bir yer var. Elektromanyetik dalgalar frekansına bakılarak küçükten büyüğe sıralanır ve elektromanyetik spektrumu ortaya çıkar. İşte spektrum bu arkadaşlar. Bu spektrumu Ö S Y M çok seviyor ve sorar. Bu spektrumda farkındaysan sağa doğru dalga boyunun azaldığını göreceksin. Bak şu dalga tepelerini görüyor musun? Gitgide gitgide birbirine yaklaşıyor. Burada bayağı var, dalga tepeleri arasında uzaklık bayağı fazla. Ve buraya doğru dalga boyu eğer azalıyorsa, dalga boyu azalıyorsa frekans artacaktır. Bunu biliyoruz. Bunların hepsi ışık hızıyla yayılır. Bu görünür ışık, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor dediğimiz ışık ışınları aslında bir elektromanyetik dalgadır bunlar. Işık ve ne demiştik? Işıklar hangi hızla yayılır? Işık hızıyla yayılırlardı. Ve radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, görünür ışık, mor ötesi, X ışınları ve gama ışınları, bu sıralamayı bilmende fayda var. Soruyorlar, sıralanırlar. Sağa doğru enerji artıyor. Yani radyo dalgaları sana çok fazla zarar vermez. Hani vücudunuza bir zarar vermez. Ama bir gama mahveder seni. Yani çok ölümcül sonuçları var. X ışınları mesela röntgen çektirdiğinizde belki fark etmişsinizdir. Böyle bir, bir şey giydirirler üzerinize. Mesela akciğer filmi çektireceksindir. Önce şunu giy ya da şunu tut derler. Kurşun bir levha koyarlar. Çok fazla etkilenme diye. Ve sürekli de sana röntgen çekmezler. Öyle her gün röntgen çekersen nanayı yersin. Sürekli X ışını var çünkü olayın içinde. Tamam.
Radyo dalgaları, mikrodalgalar. Bu mikrodalgalar merak, birazdan ayrıntısına geleceğim. Mikrodalgalar işte evlerdeki mikrodalga fırınlarınız var ya, onlarda kullanıyor. Yani bir ısıtma amacıyla. Kızılötesi ışınlar atıyorum kumandalarda televizyonu açıp kapatıyorsunuz ya, nasıl açıp kapatıyoruz o şekilde gibi. Şimdi bu spektrumda önemli bir durum var. Bunların ayrımı çok keskin değil. Yani ya şurası mesela mikro mu radyo mu, hani bunun bir ayrımı kesin olarak yok. Ee, bazı noktalar birbiri içine girebiliyor. Hani keskin ayrımı yok. Şu nokta kesinlikle radyo dalgasıdır. Şu nokta kesinlikle kızılötesidir diyemiyoruz. Ne demiş? Spektrumda yer alan, şöyle geleyim. Spektrumda yer alan bir elektromanyetik dalga çeşidiyle yanındaki arasında keskin bir ayrım da yok. Sağa doğru gidildikçe enerjileri artıyor. Yani gama çok zararlı bir ışın. Yani insana zarar verir. Frekansı büyük, dalga boyu küçük. Ama dediğim gibi hepsi ışık hızıyla yayılır boşlukta. Enerji taşıyorlar. Yani mikrodalga ile sen ne yapıyorsun? Bir yemeğini pişirebiliyorsun mesela. Bu da bir kanıt aslında. Şimdi elektromanyetik dalgaların özellikleri ile ilgili. Enine dalgalardır. Bunu söyledik. E harfinden hatırla, hatırla demiştim. Yüksüzdürler. Doğru. Yüklü e, cisimlerin, yüklü parçacıkların ivmeli hareket sonucu oluşuyorlar ama yüksüz ve elektrik ve manyetik alanda da sapmıyorlar. Boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Bunlar en temel üç özelliklerinden biridir. Aklından çıkmasın. Aşağıda bazı parçacıklara ait hareket durumları verilmiştir. Hangilerinde elektromanyetik dalga oluşabilir diyor. Ne arayacaksın? İvmeli hareket arayacaksın. Bir ve yüklü olacak o parçacık. Elektronun yükü ne? Birim yük, eksi yüklü, yani yüklü bir arkadaş. İvmeli hareket yapması olur. Nötron yüksüzdür. Bundan ivmeli hareket yapması elektromanyetik dalga yaratmayacaktır. Proton yüklüdür. Yüklüyse ivmeli harekette yapıyorsa bundan da bir elektromanyetik dalga oluşabilir. Düzgün doğrusal harekete dikkat et. Bu arkadaşım ivmeli bir hareket değildir. Bunun da yanıtı bir üç olacak. Tamam, bir şeyleri anlamaya başladık. Bak burada da bizim optikte kullandığımız o kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Bu görünür bölgenin şurayı almışlar. Kapsadığı yer. Burada da mesela ne diyorduk? Aşağı doğru gittikçe biz frekansın arttığını, dalga boyunun azaldığını söylüyorduk. Çünkü aslında olan şey buraya doğru gittiğimiz. Buraya doğru gidince lambda azalır, frekans artar çünkü. Şimdi geldiği yere. Ha bak az önceki el gösterimi. Bir koordinat sisteminde orijinden geçmekte olan bir elektromanyetik dalganın oluşturduğu elektrik ve manyetik alanların yönleri verilmiştir. Buna göre elektromanyetik dalganın ilerleme yönü nedir? Sana bir ipucu. Y eksenini zaten bu arkadaş almış. Z, Z eksenini de B almış. Kesin X ekseni çıkacak. Çünkü sen sağ el kuralı yapıyorsun. X çıkacak. Ama buraya doğru mu, buraya doğru mu ona bakacağız. Şimdi baş parmak neydi? Şöyle kağıdın üzerine tut. Baş parmak elektrik alanın yönüydü. Şimdi kağıdın burada, yani soru önünde. Şöyle ekrana göre yapmıyorum bak. Önüne göre.
Böyle. Burayı da açtık bu şekilde. Ne oldu? Şöyle bir yön çıktı. Yani şöyle bir şey. Bunun ilerleme yönü de eksi x, bu yön çıkıyor. Tamam. Eksi x'tir. Büyüklüğünü sorar mı? Bununla ilgili bir büyüklük ilişkisi var. E eşittir B çarpı C ilişkisi var burada. Çok soracaklarını sanmıyorum ama ışık hızı, manyetik alan, elektrik alan arasındaki bağlantı da bu. Ama şu ilerleme yönünü bilmende fayda var. Diyor ki yukarıdaki elektromanyetik dalgaların frekanslarının ve, ve boşluktaki hız büyüklükleri arasındaki ilişki nasıl diyor. diyor. Hepsi ışık hızıyla yayıldığı için şuna V bir diyelim. V bir eşit V iki eşit V üçtür. Frekansları arasında neyle başlıyorduk? Radyo dalgalarıyla başlıyorduk. Sonra mikrodalga geliyordu. Sonra kızılötesi geliyordu. Sonra görünür ışık. Sonra mor ötesi, ee, X ışınları ve gamma geliyordu. Bu spektrum bu şekildeydi. Sağa doğru frekans artıyordu. Dalga boyu ise azalıyordu. Bunu bir şekilde ezberle. Sana sınavda sorarlar bunu. Burada ne oldu o zaman? Frekanslara en büyük olan hangisi burada? Kızılötesi ışınları en büyük. Yani F üç en büyük. Sonra F iki, sonra da F bir. Ya şöyle düşünebilirsin. Radyo dalgaları her yerde kullanıyoruz yani. Günlük hayatta da radyo dinliyoruz yani. Bunları da kullanıyoruz. Haberleşmede kullanıyoruz. Hani bize bir zarar vermiyor. Mikrodalgayı evde kullanıyoruz. Kızılötesi ışınlar belki nasıl daha büyük diye düşünebilirsin. Öyle çıkıyor. Bunu bilmende dediğim gibi fayda var. Bir radyo istasyonundan yapılan bir yayın vericiden dalgalar halinde yayılarak alıcı antene ulaşır. Bir merkez vardır. Senin de bir tane çanak antenin vardır. Oraya ulaşır sinyaller ve sen o kanalı dinleyebilirsin. Arabanda, evde. Burada ne kullanılıyor? Elektromanyetik dalga olan radyo dalgaları kullanılıyor. En küçük dalga, pardon en küçük değil. En büyük dalga boyuna sahip, en düşük frekansa sahip radyo dalgaları kullanılıyor. E ne bir dalgadır? Doğru. Yayılması için maddesel bir ortam gerekmez. B K S kanalı bekleriz. Benim en büyük projemdir falan. Vallahi bir gün böyle eskiden var ya, bir dur soruyu bitireyim de, ışık hızıyla yayılır. Doğru, bir ses dalgası değil. Bunlar bir radyo dalgası. Yani radyo dinliyorsun. Ses dalgasının hızı ne ki? üç yüz kırk üç metre bölü saniye. Yani maç dinliyorsan herhalde üç dört dakika mı fark eder? Kaç dakika fark eder? Belli olmaz yani. Olmaz. Eskiden şeydi ya. Lisede böyle şey derdim ya, bir radyo kanalım olsun. Ben her gün muhabbet edeyim falan. Beni dinleyenler olsun. Kuramadık. Nasip bunaymış. Böyle yayınlar yapıyoruz artık, ulaştırıyoruz. Böyle hoşuma giderdi ya, böyle kaçtı yıl ya? Lisede miydim, ortaokulda mıydım, neydim? iki bin bir miydi neydi, böyle Facebook, Instagram falan, internet öyle yok. Ben böyle bir mikrofondan böyle insanlara yayın yapsam falan diye çok düşünürdüm yani. Bir hayal, bir hoşuma giderdi. Radyo, televizyonda okumayı o aralar bir istemiştim. Nasip böyleymiş.
Ses dalgasıdır dedik, yanlış dedik ve bitirdik. Durum da bu. Yani elektromanyetik dalgaların özellikleri nedir, ne değildir dersen bence bu. Yani daha ötesi bence yok. Burada önemli olan işte bu spektrumu iyi bil. Spektrumda neler oluyor? Dalga boyu ve frekans neye göre değişiyor? Yani ilerledikçe işte frekans artar, lambda dalga boyu azalır dedik. Keskin bir ayrımları yok dedik. Başka bir şey yok. Bir de işte şu üç boyutta ilerleme doğrultusu elektrik alan ve manyetik alan arasındaki ilişkiyi bil yeter. Şimdi bu elektromanyetik dalgaların e, burada yazdık. Bir özelliklerine biraz bakalım nerelerde kullanılıyor. Sonrasında zaten konu bitecek. Gel şimdi şu özelliklere bir bakalım. Çünkü sorabiliyorlar size. Ve özellikleri tek tek bir konuşacağız. Aslında okuyacağız. Birazcık da bazı minik minik kodlamalar yapacağız. Hadi gel bakalım.